Güzel sana ne oldu? Olduysa bana oldu. Güzel sana ne oldu? Aman aman yâre yoktur çare, eller aman ne derler. Aman aman yâre yoktur çare, eller aman ne
Desler içeri girme.
Ayakların çamur olur annem.
Ha. Havadan tut bana.
Bak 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 nereye geldi bak bak. bak. İlla onun altına girecek ya. Acaba su kokusuna mı alıyor oradan oğlum? Bak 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 giriyor Nihat girdi. Şeyin içine giriyor. Onun altından suyun içine girecek. Gitti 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 altın düştü şimdi.
Ne düştü?
Şey düşecek bak, onun altına giriyor sürekli.
Nereye düştü?
Altın çukur var ya.
Şerefsiz, şurada dursan olmam.